Evet, selam. İstanbul vlogumuzda 3. günümüzde tabii ki İstanbul'a gelip de olmazsa olmazı adalar var. Adalardan Büyükada'ya geçeceğiz. Orada ada turu yapıp bir şeyler yiyip adanın güzel ambiyansını koklayıp 3. günde İstanbul vlogumuzun sonuna geleceğiz. Hadi bakalım.
Güzelmiş ya.
Adalarda görüşmek üzere.
Üç buçuk.
Evet, şu an Kınalı Ada'ya geldik. Buradan yolcular alıp Burgazada'ya devam edeceğiz. Evet, sırada güzeller güzeli Burgazada. Ve üçüncü durağımız Heybeliada.
Şey var, sesi var.
Ve son durak Büyükada. Haydi bakalım. Evet, son durak Büyükada'ya geldik. Hadi bakalım. Büyükada'da bizi neler bekliyor? Gelin hep beraber gezelim.
Oraya düşürsen ne olur biliyor musun?
Evet, şimdi Büyükada'ya geldik. Gelir gelmez tabii dondurmalarımızı aldık. Geziye başlıyoruz. Let's go.
Şeyler nereden kalkıyor ya?
Şimdi kalkan faytonların yerine konan o elektrikli arabalara bineceğiz. Bak bunlar konmuş. Bunlarla şimdi büyük tur küçük tur gibi mi var? Nasıl? Ha, orada kuyruk var. Kuyruktan bineceğiz. Aa, değişik.
Ya burada mı geçiyorum? Volkan'ı sor. Şimdi faytonlar kaldırıldıktan sonra artık ada turları da kaldırılmış. Biraz önce gösterdiğim şu araçlarla İstanbul kartınıza basıp normal ücret, bu normal ücretlendirme Özgür 57 lira. Ha, 60 lira mı abi? 3 lira daha fazla basarak kuyruk bekliyorsunuz. Kuyruk. Arabalara binip Luna Park adanın en tepesine çıkıp orada gerekli gezeceğiniz yerleri gezip sonra tekrar aynı arabalara binip dönüyorsunuz. Bakın dediğim gibi fayton tadı yok ama hayvansever olarak da bir şey diyemiyorum.
Çekeyim mi ya da?
Sen kendi take. Bak çok güzel kaşıklar var.
Ben bu tarafı çekiyorum, sen bunu çek.
Of of, begonvillere bak ya. İşte Hatırla Sevgili dizisi bunlardan biri.
Nerede varsa kovdu değil mi?
Aa, kardeşim yapmışlar bak dekorasyon.
Baharın ilk güzel günüydü. Hadi.
Şimdi indiğimiz bölgeden Adalar Luna Park'ta indirdi araç. Ayayorgi Kilisesi'ne tırmanıyoruz. Çok büyük 900 metrelik bir yokuş. Adanın en yüksek noktasında Ayayorgi Kilisesi'ndeyiz şu anda. Manzara şahane, dilekler çoktan asılmaya başlanmış bile. Ve adanın en yüksek final noktasına çıkmış bulunuyoruz. Tabii saat itibariyle kilise kapalı ama bu Ayayorgi Kilisesi'ni bilen bilir. Evet, saat 4'te kapatıyormuş. Burada Dileklerinizin gerçekleşeceğine inanılır. Hemen Ayorgi Kilisesi'nde sosyete oturabiliriz.
Sen nerede?
Bir merkezinde. Burası da Rum Yetimhanesi. Evet, Aziz Emingus. <laughs>
Topaç.
Aziz Emingus Hoca bize şu an doğanın seslerini dinlerken bir mesajınız var mı? <laughs>
Birbirinize sarılın.
Hep aklınız fikriniz sarılıp sevişmek. <laughs> İnsanlığın mesajınız budur yani. Savaşmayalım sevişelim sizden mi çıkıyor yoksa?
Dileklerimizi tuttuk.
Evet.
Azizimizi ziyaret ettik.
Adeta bir Aziz Emingus havasında terk ediyorsunuz kiliseyi.
Evet, şurada yetimhaneye doğru gidiyoruz.
<laughs> Oo evet. Ay korktum bayağı bir şey. Yetimhaneye doğru gidelim bakalım. Evet.
Şöyle İngilizce konuşuyor. Ama dünya biraz ceza yersin ya. Abi kalabalık böyle ya. Öyle çocuk boku.
Hatırla sevgili, hatırla sevgili de.
Hangi kadar? Nolosa. Nolosa kekmosa.
Evet, burası da ünlü Mizli Köşkü'ymüş. Burada kulede saatlerce astronomi yıldızları seyredermiş ve kuyruklu yıldız Halley'i göreceğini ümit edermiş burada oturan ünlü hukukçu Lewis Mizli.
Demek ki orada vardı. Sen ne yapıyorsun? Her şey olarak.
Evet, adalar turumuzda yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Böyle gezmelere, bakmalara doyamadığımız evler ve ambiyanslarla dolu Büyükada. Biraz sonra limana inip yemeğe oturacağız artık. Ağaç olmuşlar böyle. <laughs> Begoin mi bunlar acaba? Zakkum'a da benziyorlar ya.
Vakum var, vakum ya.
Ya böyle nasıl ağaçlaşmışlar?
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi Ayvalık gibi bir yere gezeceğiz. Geziyoruz aslında. Aa anne, şurayı bir çeksene.
Bisikletler, kiralık bisikletlerin güzelliği.
Şurayı bir çek anne.
Dokun çekiyor, dokun çek.
Oo, Galatasaray.
Çin çin çon çon.
Galatasaray adalara düşmüş.
Anne artık Beşiktaş.
Burada çok güzel, artık adanın gün batımı saati geldi ve kafeler, restoranlar dolmaya, canlanmaya başladı.
Şimdi dediğim gibi Ayvalık diye bir yere geziyoruz. Galatasaray bayraklar var her yerde. Burası bizim yerimiz artık. Eve geçirdik.
Buralarda pizzacılar. Burası adanın meydanı, Saat Kuleli meydanı.
Adana
Oradan şeylere binmiştik değil mi? Şu ileriden otobüslere binmiştik. Hemen aşağısı liman.
arkadaşlar salamı tost yok.
Bakalım nerede yiyeceğiz?
Salamı tost yok ya.
Şimdi dersine çalıştın mı? Nerede yiyormuşuz?
Bir yer var. Milos, Mito, Milo, Milos bir yer var. Orası kalın. Servis falan kötü diyor. Yani gereksiz diyor. Bir yer var. Bir tane Ali Balık var. Bir de bir yer daha var. İşte balık.
Tarihi Prinkipo dondurması. Burası çok meşhurmuş. Bu arada dondurma yemeği buraya gelinebilir. Buralarda sağlı sollu gene kafe restoranlar ama bugün çok uçuruyor. Burada pek yeneceğini sanmıyorum bu cephede. O çok güzel ara sokaklar var aslında.
Galatasaray bayrağı.
Evet. Sanıyorum tercihimiz Ali Baba'dan yana olacak.
Buraya oturalım.
Evet, Ali Baba restorantı tercih ettik. Haydi bakalım. Evet, Ali Baba restorantta balıklarımız.
Mini dolma vardı bizim. Geliyor mu? Eyvallah.
En güzel balık bu arkadaşlar.
Martımızı da bir güzel besledikten sonra İstanbul yolculuğumuza son veriyoruz.
Duru'nun yeri Duru sevgilin.
Güle güle Martı.
Oo. Eyvallah.
Ana, baba Beşiktaş bayrağı çok çok güzel. Baba Beşiktaş bayrağına çok çok iyi bir bayrak ha. Ay martıya bakar mısın?
<laughs> Artık adalarda martılar kedileşmiş ya.
Baba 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 martıya bakar geldin.
Hoş. Martılar kedileşmiş, yemek bekliyor yerde uçmadan.
Anne. Anne.
Oo, turşulara bak Doğukan. Oo, harika turşular. İyi akşamlar.
Abla Ben çok turşu
Sen Adile Naşit'le Münir Özkul'un filmini izlemiştin ya hani Turşu Kavgası Doğukan. Amcaya sorsaydın ya. Turşu sirkeli mi olur, limonlu mu olur?
Volkan dondurma istiyor musun?
Ben istiyorum. Bu çünkü tarihi
Anne,
Dondurmayı buradan yiyeceksin abi.
Prinkipo dondurması. Evet.
üç topa, anne üç topa alsana.
3 top mu? O ne ya?
Anne, ben yine bilmiyorum ya ben.
Ben
Biz
Neli var bakalım. Nesi meşhurdur mesela adanın?
anne böğürtlen güzel.
Kestane alabilirim. Yok bakayım. Kestaneli dondurma.
Böğürtlenli güzel duruyor bak. Evet.
Hani böğürtlen nerede?
Kaç top istiyorsun aşkım?
Ben bir tane böğürtlenli bu soğuk rüzgarda.
Bir top sana.
Evet, İstanbul'un 3. gününde İstanbul vlogumuzu adalarda sonlandırıyoruz. Çok güzel bir İstanbul gezisi oldu. En son adalarda sonlandırmamız da çok keyif verdi bize. Umarım size de vermiştir. Eğer bu adalar bölümünü İstanbul vloguna sığdıramazsam, çünkü çok güzel, çok keyif aldığım için uzun uzun da bir çektim. Bütün yalıları çekmeye çalıştım en azından. Ayrıca bir İstanbul adalar olarak da paylaşacağım sanırım. Bunu sonra projelendireceğim. Şimdiden bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.